Kıymetli misafirlerimiz, oda başkanlarımız, Eda'nın kıymetli ailesi, meslektaşları, esnaf arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Tabii ki değerli, kıymetli gazeteci arkadaşlarımız. Arkadaşım, kıymetli aile dostum Eda'nın açılışına hoş geldiniz. Ben şimdi kendisine veriyorum mikrofonu. Hayırlı uğurlu olsun.
Değerli misafirlerimiz, dostlarımız, ailemiz ve bugün bu heyecanımıza ortak olan tüm misafirlerimiz ve değerli başkanım, hepiniz hoş geldiniz. Gayrimenkul sektörü güven, şeffaflık ve doğru yönlendirme ister. Biz de Eda Topal Gayrimenkul olarak insanların sadece ev ve iş yeri değil, huzur ve gelecek satın aldığını biliyoruz. Amacımız güvenilir ve doğru danışmanlıkla bu bölgede yeni bir değer yaratmaktır. Bu yolda yanımda olan aileme, dostlarıma ve değerli ekibime ayrıca teşekkür ediyorum. Hep birlikte çok güzel işlere imza atacağımıza inanıyorum. Katılımınız ve beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyor. Yeni ofisimizin hepimize hayırlı olmasını e, diliyor, saygılar sunuyorum.
Ee, kıymetli misafirimiz Gürdal Topal'ı da davet edelim mi?
Değerli misafirler, kıymetli dostlarımız, bugün kuzenim Eda Topal'ın uzun zamandır hayallerini kurduğu ve özveriyle çalışıp bugün açılışını yaptığımız iş yerine hepiniz hoş geldiniz, iyi ki geldiniz. Kıymetli dostlarım, gayrimenkul sadece alım satım değildir. İnsanların hayallerine dokunabilmektir. Bazen bir ev bir ailenin huzur kapısı olur. Bazen de bir iş yeri bir insanın gelecek kapısı olur. Tabii bu insanların hayalleriyle Eda Hanım da yanında olduğu zaman inşallah Kozan'ımıza ve insanlara güzel bir e, sunum olacaktır. Tabii e, şunu söylemeden geçemiyorum. Bu kadar kalabalığı görünce Eda Hanım, müşteriler sırada gibi sanki. Tabii bu Eda Hanım'a Güvenin ve samimiyetin e, göstergesidir. İnanıyorum ki bu ofis sadece e, bir ofis olarak değil, samimiyetin, güvenin ve dostluğun merkezi olacaktır. Eda Hanım da azmiyle, gayretiyle, çalışkanlığıyla inşallah bunu Kozan'a da fark ettirecek. Ben kendilerine bu özverisinden dolayı teşekkür ediyorum. Ailesine, tüm dostlara, tüm sevenlere, tüm bölge halkına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ve Rabbim bol bereketli kazançlar nasip etsin. Hayırlı uğurlu olsun.
Adana Emlakçılar Odası Başkanı Rabia Ülke Hanım'a mikrofonu veriyorum.
Evet, bu güzel topluluk, e, hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Eda kardeşimizin ofisinin açılışında biz de Adana'dan gelerek ona eşlik etmek istedik. E, davetleri için de teşekkür ediyoruz. E, ben böyle kadın sayımızın artmasından çok mutlu oluyorum. Bir kadın başkan olarak kadın meslektaşlarımızın çoğalması bizleri çok mutlu ediyor. Gerçekten bizler işte kadınlarımız, e, bir kadın emlakçı arkadaşımızla ev dolaşırken daha mutlu oluyor. Ee, otuz yıllık emlakçıyım ben de. İlk başladığımızda işte e, gelen mutfak mesela şuraya koyarız e, mobilyamızı, salonu buraya koyarız. E, Eda'cığım da en iyi şekilde böyle kadınlarımızla beraber e, gayrimenkul konusunda yardımcı olacaktır. Tabii kadınlarımız beğenir, beyler parayı öderler. O yüzden kadın emlakçı arkadaşlarımızın çoğalması bizi çok mutlu ediyor. En iyi şekilde de mesleğimizi temsil edeceğine, etik kurallara bağlı çalışacağına inancımız tam. Genç girişimci kardeşimize sizlerin de hepinizin desteğini bekliyoruz. Bizler de bize düşen ne varsa her türlü desteği kendisine vereceğiz. Hayırlı, uğurlu, bol kazançlı olsun inşallah.
Teşekkür ederim.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi ya Allah, bismillah diyelim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.